Abone olmayı unutmayın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Motosikletimizin beş yüz bakım yağ değişimi var. Yağ değiştirmek için şurada bir on yedilik somun var, şey, vida var. on yedi vidayı söküyoruz, yağı buradan boşaltıyoruz. İki yerden yağ boşaltabilirsiniz. Bir de şurada bir tapamız daha var. Bu tapadan da boşaltabilirsiniz. Yağ çubuğu sağ tarafta. Buradan yağı kontrol edebilirsiniz. Yağ eklemek için yine burayı kullanıyorsunuz. Motosikletin kayışı bu tarafta. Ön varyatör, arka varyatör, kayış. Bu kapağı sökmek için sekiz T'ye ihtiyacınız var. sekiz anahtarla veya sekiz pipoyla bunları söktüğünüz zaman kapak çıkar zaten. Akünüz bittiği zaman şu marş kolundan çalıştırmak zorundasınız. Akünüz olmadığı zaman buradan çalıştıracaksınız motoru. Bu yan ayaklık açık olduğu zaman şurada munşur var. Motor çalışmaz. Aynı şekilde kırmızı düğme çarpıdayken motor çalışmaz. Açık olması gerekiyor. Bunu çoğu kişi unutuyor. Motosikletin arka fren ayarını buradan yapıyoruz. Sıkıyoruz veya gevşetiyoruz. Sıktığınız zaman o biraz daha iyi tutar. Yani aynı şekilde kayış yine bu taraftan sökülüyor kayış. Demiştim. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için. Yani farklı bir marka olur. Yorumlara yazarsanız hepsini elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Korna genelde önde olur. Flaşör, sinyaliniz biri yanar biri yanmaz ise, ampulden değilse bilin ki yüzde yüz flaşördendir. Kontak burada zaten. Şu alarmın fişi çoğu motorda olur. Yani genelde vardır ama bazılarında da yoktur. Şu kontağın fişi zaten. Ön fren, arka fren. Koltuk anahtarı şu şekilde direkt çeviriyorsunuz. Bastırma falan yok. Direkt çevirdiğiniz zaman koltuk açılıyor zaten. Şuradan benzin, benzini buradan koyuyorsunuz. Yani şu an aklıma gelenler bunlar. Başka bir şey var da yorum varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrardan kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.